Değişken fon, ikinci değişken fon.
Evet.
O da aylık bazda 4.17 getirisi var. TL bazında söylüyorum. Haftalık getirisi 4.85. Tabii uzun zamandır bu tarz getirileri görmüyorduk bu fonlarda.
Kesinlikle.
Ben de çok üzülüyordum yani sadece para piyasası fonu konuştuğumuz, sadece döviz fonu konuştuğumuz bir dönemi yaşıyorduk.
Yaşıyorduk.
Şimdi en azından bak daha farklı hisse senedi daha heyecanlı.
Daha farklı, daha güzel, daha heyecanlı şeyler konuşuyoruz.
İşte Google konuşuyoruz, daha işte 250 dolar, 300 dolar onları konuşuyoruz. Daha keyifli oluyor. Umarım bu devam eder ve kalıcı olur biraz daha.
Umarım. İstersen şöyle ilk 5 pozisyonda söyleyeyim SUB'un. Yatırımcılar görebilir.
Evet.
Turkcell, Migros, TAV, Aksen ve Pegasus ilk 5 pozisyonumuz SUB'da. Ve %60 civarında bir hisse pozisyonumuz var. Çok yoğun bir %100'ler falan değil.
Şey de var, Telekom da var, havacılık da var, perakende de var.
Evet, daha böyle diversified, daha büyük hisseleri zaman zaman girip çıkıyoruz.
Banka konusunda
Ama çok büyük pozisyonlarımız olmuyor banka ve SUB'da. UPH'ta oluyor ama şeyde SUB'da olmuyor. Zaman zaman var. Yani yok değil. Ama işte atıyorum %30'unu oluşturduğu dönemler olmadı.
SUB fonuna da bakabilirsiniz. Burada tabii şeyi de hatırlatalım. %51 hisse senedi taşıdığı için bir yıl ve üzeri taşıdığınızda bu fonda sıfır stopaj oluyor.
Stopaj avantajı var. Evet.
Yani o anlamda da oldukça değerli.